Efendim teröre karşı mısınız? Efendim Abdullah Öcalan'la Selahattin Demirtaş arasına fitne mi sokmaya çalışanlar var? Ya biz niye fitne sokacağız? Bize mi danıştılar terörist oldular? Bize mi danıştılar bu insanların silahlı bir şekilde birbirlerini öldürmelerine sebep oldular? Biz mi söyledik? Onların barışması da bizi ilgilendirmez, ayrışması da bizi ilgilendirmez. Biz kavgadan medet umman tipler değiliz ki. Kavgadan medet umman onlar. Gürültüden medet umman onlar. İnsanların bir araya gelmesini istemeyen onlar. Kürtlerle Türklerin çatışmasını yaratan onlar. Kürtleri dağa götürüp öldüren onlar. İnsanlarımızı şehit eden onlar. Cezaevine attıran onlar. Köyleri yakan onlar. Durup dururken devlet sabahleyin gitti bir Kürt'ün kapısına, sen Kürtsün ben seni öldüreceğim mi dedi. Böyle bir şey mi duyduk? Ya da sen Kürtsün vali olamazsın, kaymakam olamazsın, milletvekili olamazsın diye bir yasa mı var? Sen Kürtsün bu ülkede ticaret yapamazsın mı dediler. Sen Kürtsün İstanbul'da ticaret yapamazsın mı dediler. İzmir'de, Bodrum'da, Trakya'da, Edirne'de bütün önemli iş yerleri, bütün apartmanlar, petrol yerleri, ticarethaneler, tekstiller, bunlar hepsi Kürtlerin elinde. 5 yıldızlı otellerin %80'i Kürtlerin elinde. Hangi yasadan söz ediyor Abdullah Öcalan? Eğer Marksist-Leninist bir yasayla ben bütün Kürtleri yöneteceğim, 10 sene sonra da bağımsızlık ya da konfederasyon isteyeceğim. O zaman da siz bana karşı çıkamazsınız. Çünkü o zaman bütün Kürtleri zaten ben politize etmişim, bütün Kürtleri ben elde etmişim, sen karşımda duramazsın diyorsa, amaç bu ise ona bir şey diyemem. 50 yıldır mücadelesine rağmen, haksız mücadelesine rağmen, terör mücadelesine rağmen Kürtler %50-50, o oy verenlerin içindeki %25'i de yine onlardan sayma, %70'e 30 devletinin, milletinin, vatanının yanında kalmış olan Kürtleri şimdi masaya getiriyorsunuz. Abdullah Öcalan'la birlikte değerlendiriyorsunuz. Hepimizin önderi, yani şunu söylüyorum, sırtını devlete dayayan Kürtler kaybetmiştir. PKK ve terör örgütüne dayayan Kürtler kazanmıştır. Modelini mi şimdi düşüneceğiz? Olay bu mudur? Yani sırtını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne dayayan Kürtler, sırtını PKK terör örgütüne dayayan Kürtlere yenildi mi? Teröristlere yenildi mi? Bunu mu kabul ediyoruz? Bunu kabul ediyorsanız o zaman siz devlet olarak aradan çıkın. Biz Kürtler kendi başımızın çaresine bakalım. Biz Kürtler o zaman diyelim ki siz bizi dinsiz, imansız, edepsiz yapmak istiyorsunuz. Biz sizi kabul etmiyoruz diyelim, biz çatışmaya başlayalım. Eğer siz devlet olarak sırtını size dayayan Kürtleri yarı yolda bırakıp kardeşim benim muhatabım Abdullah Öcalan, DEM, onun dışında ben kimseyi tanımıyorum diyorsanız o zaman bu işi bize bırakın. Ha yok, ben sadece Abdullah Öcalan'la PKK'yla DEM'le terörü konuşuyorum diyorsanız başımız üstüne, biz de size destek olalım. Bu terör son bulsun, bu terör ortadan kalksın. Bu terör Türkiye'yi terk etsin. Onlar da gelsin silahlarını teslim etsinler. Ondan sonra gelsinler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kendi yaşamlarını idame ettirsinler. Devlet de onları yaşama entegre etsin.